Gönülden diyelim Allah, dermanımız kelamullah. Okuruz inşallah, zuhur eder aşkullah. Gönülden diyelim Allah, dermanımız kelamullah. Okuruz inşallah, zuhur eder aşkullah. Allah Allah diyerek, Mevla'yı zikrederek, Kur-an'ı fikrederek, Rahmete hoş geldiniz. Allah Allah diyerek, Mevla'yı zikrederek, Kur-an'ı fikrederek, Rahmete hoş geldiniz. Zikredene şifadır, fikredene devadır. Aşkullah bir başkadır, Rahmete hoş geldiniz. Zikredene şifadır, fikredene devadır. Aşkullah bir başkadır, Rahmete hoş geldiniz. Allah Allah diyerek, Mevla'yı zikrederek, Kur-an'ı fikrederek, Rahmete hoş geldiniz. Allah Allah diyerek, Mevla'yı zikrederek, Kur-an'ı fikrederek, Rahmete hoş geldiniz.